Bu parçadan hareketle kahramanla ilgili olarak hangisi söylenebilir? Bir de diyor ki bir okuru veya izleyiciyi esere bağlayan en önemli ögedir. Değerli öğrencilerim, en önemli ögedir, daha iyidir ya da kapsayıcı ya da karşılaştırıcı ifadeleri gördüğünüz zaman hemen kafanızda soru işareti olacak. Tamam, önemli olabilir ama acaba en önemli mi? Buna dikkat edeceksiniz. Metnin başından sonuna kadar kahramanın önemli olduğunu, okurun esere bağlanmasında önemli olduğunu kesinlikle söylüyor. Ama en önemli ifadesi kesinlikle geçmiyordu. Onun için biri eleyeceğiz arkadaşlar. İki de diyor ki engelleri aşıp hedefe varmıyorsa gerçek bir kahraman sayılmaz. Burası biraz zorlayıcıydı. Onun için burayı dikkatli dinlememiz gerekiyor. Bakın şurada diyor ki okur için engel aşmak amaca ulaşmak yeterli değildir. Yani sen engeli aştın ve hedefe vardın. Böyle bir şey söz konusu değil. Burada diyor ki engelleri aşacaksın ve hedefe varacaksın diyor. Oysa burada diyor ki engelleri aşmak, amaca ulaşmak, amaç, hedef, gaye bunlar eş anlamlı. Yani hedefe ulaşmak için yeterli değil. Kahraman ne yapmalı? Yeni bilgiler öğrenmeli ve bilgelik kazanmalıdır. Yani engeli aşmak hedefe varmak için yeterli değil. Yeni bilgiler öğrenecek ve bilgelik kazanacak. Burada gerçek bir kahramanın engelleri aşmakla olacağını söylüyor. Oysa bilgelik kazanması gerekirdi. Onun için 2'yi de eleyeceğiz. 3 de diyor ki eser boyunca en çok görünen değil dönüşüme açık olandır. Yani çok görünen değil de dönüşüme, kendini geliştirmeye, farklılıklara açık olan asıl kahramandır diyor. Bakın onu da şurada söylüyordu. Bu yüzden asıl kahraman çok görünen değil, bakın en çok görünen değil, en çok öğrenen ve gelişendir. En çok öğrenen ve gelişen nedir? Dönüşüme, değişime açık olandır. Onun için 3'ü kesinlikle alacağız. Yine 4 de oldukça zorlayıcıydı, dikkat dağıtıcıydı. Buna da düşmüş olabilirsiniz. Bunu da anlatayım. Diyor ki zıtlıkları barındırmayan kahramanlar gerçek yaşamdan uzaktır diyor. Bunu çok güzel bir şekilde anlatıyordu. Bakın diyor ki kahraman insana ait ne kadar iyi ve kötü özelliklere sahip olursa o kadar kahramandır. Yani zıtlıkları barındıracak kahraman. Hem iyiyi hem kötüyü içinde barındıracak. Hem iyi olacak hem kötü olacak. Yani zıtlıkları mutlaka barındıracak. Ancak diyor ki bakın şurası çok önemli. Lütfen dikkat edelim. İyi ve kötüyü barındırırsa o kadar iyi kahraman olur diyor yukarıda. Aşağıda da diyor ki zıtlıkları barındırmayan kahramanlar gerçek yaşamdan uzaktır. Yukarıda gerçek yaşamdan uzak olduklarını söylemiyor. İyi ve kötüyü, zıtlıkları barındırırsa çok iyi kahraman olurlar diyor. Tam istediğimiz kahramanlar olur diyor ama gerçek yaşamdan uzak olduğunu söylemiyor. Onun için bu da yanlıştı. Cevabımız yalnızca 3 olacaktı. Olabildikçe zorlayıcı bir soruydu arkadaşlar.
Bu parçada anlatılanlardan hangisi çıkarılabilir diyor. Değerli öğrencilerim, C şıkkında bize diyor ki müziğin ruha ve bedene iyi gelmesi bedenin doğal titreşimi ile uyumlu olmasına bağlıdır. Hemen cevabımızı şuradan alalım. Diyor ki bedenimiz var olduğumuz andan itibaren belli düzeyde bir titreşime sahip. Yani bedenin kendi titreşimi var. Doğal bir titreşimi var. Kendine has bir titreşimi var. Aynı zamanda dışsal bir kaynaktan yayılan ses, dışarıdan gelen ses de nedir? Müziktir. Zaten metnin tamamında müzikten bahsediyor. Dışarıdan gelen ses yani müzik, kaslarımız, kemiklerimiz, iç organlarımız, kısacası bedenimizde bir titreşim yaratıyor. Bedenimizin kendi doğal titreşimi de var. Müzik de dışarıdan geliyor, yine bedenimizde bir titreşim oluşturuyor diyor. Dışsal seslerin yani müziğin yarattığı bu titreşim ile bedenimizin titreşimi arasında, yani bedenimizin ortaya çıkardığı doğal titreşim arasında bir uyum sağlandığında ise, bakın bedenimizde titreşim var, müziğin yani dışarıdan gelen sesin oluşturduğu bir titreşim var. İkisi uyum sağladığında ise, yani aynı frekansa girdiklerinde ise müziğin şifalandırıcı gücü ortaya çıkar. Yani müzik insanlara şifa verir, insanları iyileştirir. O zaman müziğin insanı iyileştirebilmesi için müziğin sesiyle bedenimizin titreşiminin ne yapması lazım? Uyumlu olması lazım. C şıkkında da diyor ki müziğin ruha ve bedene iyi gelmesi bedenin doğal titreşimiyle uyumlu olmasına bağlıdır. Yani müzikle bedenin doğal titreşimi uyumlu olacak. Müzik dışsal sesti. Buradaki müzik daha doğrusu dışsal titreşimdi. Bedenin bir de doğal titreşimi var. İkisi birbirine uyumlu olacak diyor. Peki diğerleri neden olamaz? A şıkkında diyor ki ruh ve beden sağlığı üzerinde iyileştirici etkiye sahip olması her türlü müzik için geçerlidir. Bakın müziğin beden ve ruh üzerinde şifalandırıcı özelliği olduğunu söylüyor. Ancak her türlü müzik için geçerlidir ifadesi geçmiyor. Onun için bunu ne yapacağız? Eleyeceğiz. B'de diyor ki diğer dünyayla iletişim kurmak isteyenler dini merasimlerini müzik eşliğinde yapmalı. Bakın dini merasimler şurada geçiyordu. Diyor ki dini ayinler yani merasimler ve ritüellerin de ayrılmaz bir parçasıdır diyor müzik. Tamam, dini merasimlerde ayrılmaz bir parçadır. Bununla ilgili sıkıntı yok. Ancak şöyle bir ifade geçmiyor. Diğer dünyaya iletişim kurmak istiyorsan merasimlerini müzikle yap gibi bir ifade yok. Onun için bunu da eleyeceğiz. D'de diyor ki şaman davulu iyileştirici olmakla birlikte bir takım batıl inançlara da konu olmuş bir çalgıdır. Şaman davulunun batıl inançlarla alakası yok. Yani yukarıda alakası yok. O da şurada geçiyordu. Özellikle şaman kültüründe kutsal kabul edilen şaman davulu yaydığı ses ve titreşimler sayesinde bir takım ruhsal sıkıntıları ortadan kaldırıyor. Yani tamam bu var.
Buna inanıyorlar ama bunun batıl olduğunu söylemiyor arkadaşlar. Onun için bunu da eleyeceğiz. E'de diyor ki vücuttaki titreşimlerle uyumlu olan sesler anlık da olsa ferahlatmaktadır. Ferahlattığını söylemiyor. Şifalandırıcı gücü var ama nasıl şifalandırıcı bunu bilmiyoruz. Bir de anlık mı yapıyor, anlık yapmıyor mu bunu da bilmiyoruz. Onun için bunu da eleyeceğiz arkadaşlar. Bu parçaya göre disleksi ve disleksik bireyler ile ilgili hangisi söylenebilir diyor. Çok güzel metin. Direkt cevabı vermek istemiyorum. Biraz okuyayım. Çünkü bu gerçekten de öğretici metin arkadaşlar. Carmen diye bir tane kızımız var. Bu kız okula gidiyor. Okula gittiği zaman bir sürü zorluklarla karşılaşıyor. Çarpım tablosunu ezberleyemiyor. Okuduğu metinleri anlayamıyor. Ailesi destek veriyor. Öğretmenleri de destek veriyor. Ama karşılığı bir türlü alınamıyor. Öğretmenlerinden bazıları Carmen'in zeka düzeyinin düşük olduğunu düşünmeye başlıyorlar. Diyorlar bu kızın kafası çalışmıyor diyor. Bunun zeka seviyesi düşük diyor. Devam ediyorum. Bir süre sonra Carmen'e zeka düzeyi normal olan kişilerde görülen bir tür öğrenme bozukluğu olan disleksi tanısını koyuyorlar. Gel zaman git zaman kızımız zorlanarak da olsa liseyi bitiriyor. Üniversitede sanatla ilgili bir bölümü kazanıyor. İşte bu sanatla ilgili bölümü kazandıktan sonra kızımızın hayatı değişiyor arkadaşlar. Üniversitedeki danışman öğretmeni Carmen'in ailesine diyor ki neden bunca yılı boşa harcadınız? Kızınız normal bir lise eğitimini okumamalıydı diyor. Sanat ve tasarımla iç içe olabileceği bir okula ihtiyacı var bunun diyor. Uzun metinleri okumak, not almak zorunda olmadığı için Carmen okuldaki başarısı ve derslere olan ilgisi artıyor. Yani bu kızın işi uzun metinleri okumak değil, not almak değil, bu kız sanatla ilgilenmeli diyor ve kızın başarısı artıyor. Sanat yaratma süreci, nesneleri algılama, hatırlama, dokunma hissine dayanan dersler becerilerinin daha da gelişmesini sağlıyor. Carmen nihayetinde yaratıcılığını sergileyebileceği, yeteneklerini keşfedebileceği yerdedir diyor. Yani sen bu kızımıza ne yaptın? Matematiği öğretmeye çalıştın, öğrenemedi. Ya da uzun uzun metinleri verdin, anlayamadı. Ama sanata gittiği zaman ne yaptı? Şahlandı, kendini daha iyi ifade etmeye, yaratıcılık becerisini ortaya koymaya çalıştı. Yani bize diyor ki zayıf noktalarınıza değil, güçlü noktalarınıza odaklanarak gelişiminizi sağlayabilirsiniz. Gerçekten de hayatta öyle. 20.000 alanda yürümek yerine bir alanda yürüyüp başarılı olabilmek gerekir. Aslında paragrafta bu öğretiyi, bu ana fikri bize veriyor. Bakın cevabımız C şıkkı olacak. Zayıf yönlerinden ziyade güçlü yönlerine odaklanılırsa başarılı olursun diyor. Onun için cevabımız C şıkkı olacak. Diğerlerine de bakalım. Hocam diğerleri neden olmaz? Karşılaştıkları olumsuzluklardan dolayı özgüvenleri gelişmemiştir diyor. Yukarıda kızımızın özgüveninin olmadığına dair bir ifade yoktu. B'de diyor ki yaratıcılık yönleri toplumun diğer bireylerine göre daha gelişmiş düzeyde.
Diğer insanlardan daha gelişmiş yaratıcılık özellikleri olduğunu da söylemiyordu. Denizli'de eğitim hayatları boyunca yaşadıkları güçlükler üniversitede son bulmaktadır. Böyle bir genelleme yok. Yani disleksi problemi yaşayan herkes üniversiteye gittiği zaman bu iş son bulacak diye bir ifade geçmiyordu. Sayısal derslerdeki başarısızlıklardan dolayı zeka düzeyleri sorgulanmaktadır. Yine böyle bir bilgi de yok. Yani sadece sayısal derslerden dolayı değil, aynı zamanda okuduğunu da anlamıyor arkadaşlar. Böyle bir yanılgı olmuş ama sadece sayısalla alakalı bir durum değil, okuduğunu da anlamıyor ya da uzun metinleri de okuduğu zaman problem yaşıyordu arkadaşlar. Onun için bize vermek istediği mesaj C şıkkıydı. İnternet kullanıcılarının yarıdan fazlası güvenli internet erişimi sağlayamamıştır diyor. Bakın şurada Business Wire'da yayımlanan araştırmaya göre kişilerin %51'i özel hayatlarında kimlik avı saldırısına uğradıklarını söylüyor. Yani dünyada yaşayan her 100 insandan 51'i diyor ki ben internete girdiğim zaman kimlik avı saldırısıyla uğraşıyorum. Yani internete güvenli giremiyorum diyor. O zaman dünyada yaşayan her 100 insanın en az 51'i, yani %51'i güvenlikle alakalı, internetle alakalı problem yaşadığını söyleyebiliriz. Burada iş yerlerinde şurada şöyle bir şey var. %44'ü iş yerinde maruz kaldığını söylüyor. Ama genel manada %51'i arkadaşlar özel hayatında, yani insanların, dünyada yaşayan insanların %51'i sıkıntı yaşadığını söylediği için yarıdan fazlası rahatlıkla diyebiliriz arkadaşlar. Peki diğerleri neden olamaz? Siber saldırılarda geçen yıllara oranla artış gözlenmiştir. Bakın burada siber saldırıların %76.1 ile dünyada ilk 5 risk grubunda yer aldığını söylüyor. Ama önceki yıllarla bir kıyaslama metinde yapılmıyor. Onun için bunu eleyebiliriz. B'de şirketlerin vurdum duymaz tutumları diyor, personeli zarara uğratmıştır. Burada şirketlerin halen bu konuda yetersiz bilgiye sahip olduklarını söylüyor. Ama bilgiye yetersiz sahip olmalarıyla vurdum duymaz aynı şey değil. Vurdum duymaz hiç önemsemeyen, umrunda olmayan demek. Ama burada yeterli bilgiye sahip değiller diyor. Aynı şey değil. Yani siz matematikte yeterli bilgiye sahip değilsiniz diye size vurdum duymaz diyemeyiz arkadaşlar. Aynı şey değil. Siber ortamdaki güvenlik açık, bu çok güzel bir çeldiriciydi. Buna dikkat edelim. Siber ortamlardaki güvenlik açıkları siber saldırıların artmasına neden olmuştur. Yani güvenlik açığı var diye siber saldırılar artmıştır diyor. Oysa burada tam tersini söylüyor. Bakın şurada diyor ki siber saldırılar daha yaygın hale geldikçe, yani siber saldırılar yaygın hale geliyor. Yaygın hale geldikçe de güvenlik açıkları oluşuyor. Yani güvenlik açığı oluştuğu için siber saldırılar artmıyor.
Siber saldırılar arttığı için güvenlik açıkları ortaya çıkıyor. Yani bunun tam tersini söylüyor yukarıda. Edirne'de diyor ki Passgate yazılımı yalnızca Türkiye'de parola sorgulamalarını, sorunlarını çözmeye yönelik tasarlanmış. O da şuradaydı. Diyor ki Türk yazılımcılar tarafından geliştirilen Passgate adlı yazılım ise ülkemizde yaşanan parola ile ilgili sorunların önüne geçmeyi amaçlıyor. Amacı ülkemizde yaşanan parola sorunlarını çözmek. Ama sadece ülkemize yönelik tasarlandığını söylemiyor. Yani tasarımda başka hiçbir yerde kullanılamaz demiyor. Ama amacı ülkemizdeki problemleri çözmek. Ama tasarlanmasının neye yönelik yapıldığını bilmiyoruz. Onun için bunu da eleyeceğiz arkadaşlar. Bu parçada annenin tavrı ile ilgili olarak hangisi söylenebilir diyor. Değerli öğrencilerim, öncelikle şu empati dili denen kavramı bilmek zorundayız. Çünkü ÖSYM bu kalıbı etrafında çok dolanıyor. Hemen onu kısaca anlatayım. Empati dili karşısındakini suçlayarak konuşmak değil, kendi duygularını anlatarak konuşma işidir. Mesela sınıftasınız, öğretmeniniz size hiçbir şekilde söz vermiyor, hep başkalarına söz veriyor. Siz şöyle ifadeler kullanırsanız empati dili olmaz. Hocam başkalarına neden söz veriyorsunuz? Bu empati dili değil. Hocam bana neden söz vermiyorsunuz? Bu da empati dili değil. Ama hocam bana söz vermemeniz beni üzüyor. Bakın kendi duygunu ifade edecek şekilde kullanırsan bu empati dili olur. Ya da hocam bana söz vermemeniz dersten kopmama neden oluyor. Bakın kendi duygunuzu ifade edecek şekilde kullanırsanız bu empati dilidir. Şimdi soruya dönelim. Bu önemli arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Diyor ki uzaktan eğitim süreci var. Bir öğrencimiz derse katılıyor. Daha doğrusu mikrofonu açmadan ne yapıyor? Söz almadan konuşuyor. Öğretmen de diyor ki sen mikrofonu açmadan konuşamazsın. Hemen müdahale ediyor ve öğrencinin mikrofonunu kısıyor arkadaşlar. Yaşamışsınızdır uzaktan eğitimde, çevrim içi derslerde. Daha sonra diğer öğrenciler de yapıyor bunu ama öğretmen aynı davranışa aynı tepkiyi göstermiyor. Öğrenci ne yapıyor? Ama bu haksızlık. Benim mikrofonumu kıstı öğretmen ama onunkini kısmıyor diye isyan ediyor. Devamında bir kez daha bu olay oluyor arkadaşlar. Bir daha aynı şeyi yaşıyor. Yine öğretmen diğerinin sesini, mikrofonunu kısmıyor. Diğer çocuk da izinsiz olarak konuşuyor. Çocuk da bu duruma içerliyor. Annesi de bu durumu fark ediyor. Daha doğrusu bu duruma tanık oluyor ve şunu söylüyor. Oradaki rehber öğretmeni arıyor. Diyor ki şuradan itibaren söyleyeyim. Diyor ki biz yetişkinlerin üstesinden gelebileceğimiz bu basit olayı ne yazık ki çocuğum kendi iç dünyasında oldukça yoğun yaşıyor. Bakın kendi duygusunu söyleyerek anlatıyor.
Biliyorum ki yaşanan bu mikrofon kapatma, söz verme veya vermeme durumu doğal bir yaşantı. Bakın karşıdakini anlayarak konuşuyor. Bu noktada üzüldüğüm şey kendi duygularını aktarıyor. Üzüldüğüm şey çocuğumun öğretmenin kendisini sevmediğini düşünmesi. Biz öğretmenimizin çocuğumuzu sevdiğini biliyoruz. Bakın karşıyı suçlayıcı bir ifade yok. Yaşadığımız bu durumu öğretmenimizi kırmadan, üzmeden ona nasıl aktarabilirim? İşte tam olarak bu empati dilidir arkadaşlar. Çok da şık, çok da yakışıklı, çok da sempatik bir dildir. E'de diyor ki oğluna ve öğretmenine karşı empati kurarak onları anlamaya çalışmıştır. Kesinlikle öyle. Empati kuruyor, oğlunu anlıyor, üzüldüğünü görüyor. Empati kuruyor, öğretmeni anlamaya çalışıyor. Öğretmeni kırmadan bu durumu dile getirmeye çalışıyor. Onun için bu empati dilidir diyebiliriz. Diğerleri neden olamaz? A şıkkında öğretmenle konuşmak istemediği için sorunun rehber öğretmen üzerinden çözmeyi deniyor. Öğretmenle konuşmak istemediği için değil, onu kırmak istemediği için onunla konuşmuyor. B'de oğlunu inciten öğretmeni şikayet eder görünmemek adına böyle samimiyetsiz bir durum söz konusu değil, gayet samimi bir şekilde konuşuyor. Eğitim öğretim süreci devam ettiği için öğretmeni alttan alan bir tavır. Yani hani eğitim devam ediyor, öğretmeni alttan alayım, aman çocuğuma bir şey yapmasın gibi bir durum. Yine samimiyetsiz bir durum ama oradaki velimiz samimiyetsiz değildi, oldukça samimiydi. Her ne kadar kızsa da öfkeli bir tutumun olayı çözüme ulaştıramayacağını düşünüyor. Aslında kızmıyor arkadaşlar, anlamaya ve problemi çözmeye çalışıyor. Onun için kızmak, öfke gibi kavramlar da yukarıda hiçbir şekilde yoktu. Cevabımız E şıkkı.